Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2020 Mayıs ayının güncel transfer haberleriyle sizleri bilgilendireceğim. Bildiğiniz üzere Bundesliga'nın da başlamasıyla özellikle Alman pazarının futbolcuları yeniden parlamaya başladı. Bu listenin başında Kai Havertz, Erling Haaland gibi isimler geliyor. Kai Havertz, Bayer Leverkusen'de hala harika performanslar sergilemeye devam ediyor. Ve Kai Havertz'i isteyen birçok kulüp bulunuyor. Bunlar Chelsea, Real Madrid, Liverpool başı çekiyor. Kai Havertz Real Madrid'e yakın olarak görülse de Liverpool'un da Jürgen Klopp'un büyük bir isteği bulunuyor Kai Havertz için. Ben Kai Havertz'in bu transfer sezonu açıldığında herhangi bir büyük kulübe gideceğini düşünüyorum. Erling Haaland'a gelirsek, Erling Haaland için Dortmund daha iyi bir sözleşme sunacak ve onu elinde tutmaya çalışacaktır. Ama onun da büyük talipleri ve gözdesinin bulunduğunu söyleyebilirim. Biraz da diğer haberlere dönelim. Öncelikle Adam Lallana Liverpool'daki uzun süren bir kariyerini noktalayacak. Adam Lallana'nın yeni rotasının Leicester olabileceğini düşünüyoruz. Leicester'da kendini daha iyi bulabilir ve oranın başını çekebilir. Oraya daha doğrusu bir abilik yapıp daha iyi bir oyun sergiletebilir diye düşünüyoruz. Gelirsek Shaqiri. Shaqiri'yi biliyorsunuz yine yıldızı çok iyi parlayan ama sonradan bir düşüşe geçen ama milli takımda da bir o kadar iyi oynayan bir yıldız. Shaqiri Liverpool'da da istediğini bulamadı ve yeterli süreleri alamadı. Tabii alamaz, orada Muhammed Salah ve Sadio Mane var. Liverpool bu transfer döneminde birçok yıldızını satabilir. Bunların başında da Shaqiri Newcastle'a gitmesini bekliyoruz. Newcastle'da da biliyorsunuz bu ara bayağı bir para var. Ve Philippe Coutinho. Philippe Coutinho'nun Premier Lig'e geri döneceği ve Newcastle United'la anlaşmak üzere olduğunu biliyoruz. Newcastle United parayı artık cebe soktu ve birçok futbolcu almayı planlıyor. Bunlar tabii ki de yıldız futbolcular. Bayern Münih elinde tutmak isteyecektir tabii ki. Coutinho da gitmek istiyor mu orasını bilemem ama işin içinde para olduğu için ve 28 yaşına gelmiş bir oyuncudan Bayern Münih de bu zor korona döneminde para kazanmak isteyebilir. Gelelim Mbappe'ye. Mbappe Paris Saint-Germain'de kalacaktır. Ama birçok biliyorsunuz ki haberler çıkıyor. Bunların başında Real Madrid, Barcelona geliyor. Bu oyuncunun Liverpool'a da gideceği birkaç gün önce konuşuldu. Ama oyuncu şu an Paris'te kalacağını düşünüyorum ve ben bir iki sene daha hiçbir yere gitmeyeceğini düşünüyorum. Kendisi de zaten Fransız. Paris'te önemli bir Şampiyonlar Ligi falan filan kazanırsa, iyi bir kupa kazanırsa anca öyle gider diye düşünüyorum. Yaşı da zaten çok genç ama ileride tabii ki de ayrılacaktır. Ama ben bu şu anlık Liverpool ve Real Madrid ihtimalini bu yaz transfer döneminde zor görüyorum.
Gel gelelim Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç'a. Bu transfer döneminin yine gözdelerinden bir iki futbolcu diyebiliriz. Avrupa'nın da peşinde olduğu bir iki futbolcu. Ama iki futbolcu da Galatasaray ile prensipte anlaştı. Galatasaray'ın yani bu iki oyuncuyla arasında hiçbir pürüz kalmadı, menajerleri dahil. Hatta biz bu iki transfere bitti diyebiliriz arkadaşlar ama Avrupa'dan da çatır çutur teklifler geliyor bir iki oyuncuya. Bunların başında Celta Vigo ve İtalyan ekibi Lecce geliyor. Bu iki takımları daha çok yani bunlara yakın olduğunu söyleyebilirim. Ama Galatasaray bu işi bitirdi arkadaşlar. Galatasaray Sivas'ta da anlaşırsa, Sivas bir sıkıntı çıkarmazsa zaten sözleşmeleri bitiyor. Bu iki futbolcuyu bu transfer döneminde katacaktır arkadaşlar. Galatasaraylıların içi rahat olsun. İkisi de Galatasaray'da. Gelelim Donny van de Beek. Donny van de Beek Real Madrid'in yani uzun süredir takip ettiği flörtte olduğu bir oyuncu. Donny van de Beek Real Madrid için harika olabilir. Aynı şu anki Barcelona'daki Arthur ve Frenkie de Jong'un kattığı bir oyunu burada da Donny van de Beek sağlayabilir diye düşünüyorum. Yani Van de Beek'i alırlarsa gerçekten o orta saha tekrardan bir eski dinamik günlerine dönebilir diye düşünüyorum. Gel gelelim Beşiktaş'ta Caner Erkin ve Gökhan Gönül sorununa. Caner Erkin ve Gökhan Gönül gerçekten şu an ne yaptıklarını kendileri bile bilmiyor olabilirler arkadaşlar. Beşiktaş'ta çıkan bu yönetimin para sıkıntısından dolayı, maaş sıkıntısından dolayı bu iki futbolcunun da başı yanıyor olabilir. Ben Gökhan Gönül'ün Beşiktaş'ta kesin olarak kalabileceğini ama Caner Erkin'in belli olmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama Caner Erkin ve Gökhan Gönül Kadıköy'de Beşiktaş maçında yani o kadar hakaretler aldılar ki ben bir daha döneceklerini sanmıyorum. Mesela Arda Turan Galatasaray deseniz Arda Turan'a öyle hakaret falan edilmedi. Sadece sevilmiyordu. Hani bu transfer olabilir derim. Ama Caner Gökhan transferinin ben Fener'e zor olduğunu düşünüyorum. Buradan Fenerbahçeli arkadaşları bilgilendireyim. Beşiktaşlı arkadaşlar da rahat olsun diyeyim. Ve Edinson Cavani. Edinson Cavani de biliyorsunuz ismi birçok takımla çıktı. Hatta Türk takımlarımızla bile çıktı ama merak etmeyin, Türk takımlarının alması imkansız diyebilirim. Çünkü şu anda onu isteyen iki büyük kulüp var. Hatta 2-3 büyük kulüp var. Bunların başında Atletico Madrid geliyor arkadaşlar. Ve İtalyan kulüp Inter'de Atletico ile bir yarış içerisinde. Yani Cavani nereye gider diye sorarsanız Atletico'ya gider ve gitmeli diye düşünüyorum. Evet, Atletico Madrid Paris Saint Germain ile sözleşmesi sona erecek Edinson Cavani'yi katmak için adeta yarış halinde.
Avrupa ekiplerinin gelecek sezon transfer çalışmalarına devam ederken Inter ve Atletico Madrid bir yarış için çaba sarf ediyor. 33 yaşındaki Cavani'ye 3 yıllık sözleşme öneren İtalyan temsilcisi Inter, Lautaro Martinez'in takımdan ayrılmasını beklerken onun yerini Cavani ile doldurmayı hedefliyor. Ama ben yine Cavani'nin gideceğini düşünmüyorum. Orada Lukaku gibi bir bomba var. Atletico'nun orası gerçekten çok sıkıntılı. Cavani Atletico'ya ilaç olacaktır ve Cavani orada da kendi de parlayacaktır diye düşünüyorum. Gel gelelim Dembele'ye. Osman Dembele biliyorsunuz ki gözden düştü ve bunun yanı sıra da sakatlığı da bulunuyor. Osman Dembele'yi ben Barcelona'nın kiralayabileceğini düşünüyorum. Ya da Dembele'nin ülkesine döneceğini, bir Fransa takımında oynayabileceğini düşünüyorum. Bu Paris Saint-Germain ya da Olympique Lyon olacaktır arkadaşlar. Ama Dembele Barcelona'da bu saatten sonra fırsat bulamayacaktır. Türk futbolcumuz İrfan Kahveci'ye geçelim. Şimdi biraz da Türk futbolcularımızdan bahsedelim arkadaşlar. Yani Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç dedik ama biraz daha bizim <clears throat> kendi elimizde parlayan oyuncularımıza geçelim. İrfan Can Kahveci arkadaşlar. İrfan Can Kahveci modern futbola çok uygun bir oyuncu ve zekası ve teknik kapasitesi de yüksek. Korkusuz, cesur bir şekilde orta sahadan topu alıp gider, şut çeker, sana değişik paslar atar. Bu düzeyde genç de bir futbolcu. Avrupa'da güzel oynadı biliyorsunuz. Başakşehir Avrupa'da da gruplardan da çıkartan önemli isimlerden biriydi. Fenerbahçe'nin yakın bir ilgisi olsa da Fenerbahçe'nin bu oyuncuya verecek parası yok arkadaşlar. İspanya'dan Sevilla'nın yakın takipte olduğunu biliyorum ve bu futbolcunun ben bir İspanyol kulübüne ya da İtalyan kulübüne gideceğini düşünüyorum. Bu arada Sevilla ile 12 milyon euro bonservis bedeli üzerinde Başakşehir'le anlaşıldığı söyleniyor ve büyük pürüzlerin de giderildiği söyleniyor arkadaşlar. İrfan Can Kahveci Sevilla'nın da Ever Banega'dan ayrılan boşluğa doldurmayı düşündüğünü, planladığını söyleyelim. Bir diğer oyuncularımıza geçelim. Merih Demiral ve Çağlar Söyüncü. Arkadaşlar Çağlar Söyüncü'nün önümüzdeki transfer sezonunda ben gideceğini düşünüyorum. Bu kulüpler bence ya City ya da Barcelona olabilir. Şu anda Barcelona tekrardan yakın plana geçti. Ve Çağlar'ın bir 50 milyon, 55 milyon, hatta 60 diyelim, 60 milyon euroda bir satış bedeli getireceğini Leicester'a söyleyelim. Yani kısacası Çağlar parladı gider arkadaşlar. Merih Demiral'a geçelim. Merih Demiral'ın da sakatlığı bitti. Juventus'ta antrenmanlara başladı ve o da yine değerini kesinlikle kaybetmedi. İtalya'da ligler başladığı zaman ben Merih'in yine ilk 11'e alacağını düşünüyorum. Yani De Ligt gibi bir futbolcu yedek bıraktı. Çatır çutur da oynadı.
Merih Juventus'tan gider mi sorusuna da şöyle söyleyeyim. Bu tamamen Juventus'a bağlı. Merih'e gitme derse, yani oynatmak isterse Juventus, Merih hiçbir yere gitmez. Ama Juventus Merih'i ön plana atmazsa, yedek bırakırsa kesinlikle Merih de gitmeli diye düşünüyorum. Çünkü Merih gibi orada oynayan şu anda defans oyuncusu yok. De Ligt'ta görüyorsunuz arkadaşlar. Orada şu an Bonucci ile Merih çok iyi bir ikili olabilir. Chiellini'nin de ilerleyen yaşından dolayı. Evet arkadaşlar, bugünkü transfer haberlerimiz böyleydi. Size Mayıs ayının 27. gününde bilgilendirme yapıyorum güncel olarak. Ve biliyorsunuz da artık transfer dönemi de yaklaştı. Maçlar da başlıyor, ülkemizde de başlayacak. Biz de merakla bekliyoruz. Sizden ricam videoya like atıp bir de görüşlerinizi bildirmeniz. Daha çok hangi takımın transfer haberlerini ve ne tarz içerikler yapmam gerektiğini bana söylerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evden çıkmayın, evde kalın. Hoşça kalın ve bay bay.